Evet arkadaşlar, bugün e, Minecraft'a giriyoruz.
Evet de.
E, bence annene söyle. Arkadaşlar su dökülmüştü.
Ne?
Su dökülmüştü arkadaşlar. Evet, Minecraft'ımız açılıyor.
Arkadaşlar su döküldü, ben ben size
Hadi gel gidelim. Bana gir bana.
Kızım ben.
Tamam.
Bak hiçbir şey kırma bak. Kırma.
Kırmayacağım.
Ne oğlum?
Tamam.
Ya ben bir oyun sileceğim.
Hayır. Silme.
Baba, yok buradan silmeyeceğim.
Minecraft'ı silme.
Ben silmeyeceğim. Ben de onu sileceğim. Başka bir oyun.
Ne sileceksin?
Ya. Zaten
Arkadaşlar bu video bir dursun bakalım. Siz bunu saymayın, biz geçiyoruz. Arkadaşlar sizde vakit geçmemiş olabilir ama ben de bayağı bir vakit geçti. E çünkü oyun yükledik. Bazı oyunlarımı sildim gördüğünüz, sildim gördüğünüz gibi. Şu an az kart yapıyoruz. Evet, ben kuzeyden, kuzeyin yanından ayrılıyorum. Çünkü o da konuşuyor. Bir de arkadaşlar burada durayım. Yeni oyunumuzu açıyoruz. Evet, ben bu üçe bastım ama şey bir bire basalım arkadaşlar. Bir de neler var bakalım. He tamam.
Bunu basmayacaktım.
E bir bu. Hangisiydi? Hı. E bir E bir E bu ne lan? Arkadaşlar güzel oyun.
Ooh, okay.
Reklam çıktı.
Ooh. Okay.
Dur ben çıkayım da tekrar gireyim arkadaşlar. Size biraz kısalım. üçe gireceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biraz daha kötü oynuyoruz. Annem izin vermiyor. Yani tanımıyor fazla. Lütfen Roblox yaparsın. Benim Brawl Stars oynamak istiyorum. Annem izin vermiyor değil mi?
Ama artık Roblox oynamıyoruz arkadaşlar.
Bir de Brawl Stars oynamak istiyoruz. A P K X D var. Ama yine de ben bunu yüklemeyeceğim. yirmi iki saniye bekleyin ya da ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu okudum bir de.
Şöyle gözler çıkıyor şöyle.
Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum.
Orada gözü iki göz.
Nasıl?
Şu ortadaki.
Yo, benim kalbimden
Yani morla sarı yok.
sesimiz nasıl bakalım bir.
Elimizden geliyor.
Yani evet. Oo, çok güzel yapmadım mı? Nasıl oynadım?
Baksana ben de öyle. Yani bari baksana sen göster. Onu böyle göstereyim.
Arkadaşlar yanlış bir şeye bastım. Tekrar girelim.
Şu konuşmuyor ya. Konuşmuyor.
Lazım mı?
Öyle
Evet. Bunu koyarsan konuşur.
konuşmuyor.
Arkadaşlar. Oo. Ben ne yapayım?
Bomba patladı. Nasıl olacaksın?
Yeni açılıyor.
Bozuk. Ben ben dördünü boyadım onun. Saatte.
Nereden boyuyor?
Şeyden boyadım. Lütfen. Lütfen. Ben de çıkıyorum ya. Zaten çaplı burada ağaçtı.
I wanna rock right now.
Ya git ya.
Şu üç.
yüz bir Okey V I P.
Emir bu çok güzel. Bu üçte açılacak. Ben bunu çok sevdim. Sen?
Aç, açayım mı?
Sev. Açılmıyor.
Nasıl?
Aç, açılmıyor. Üçüncü haftada açılacakmış. Hayır.
Sen bunu diyorsun. Ar- arkadaşlar.
Bende ne var be? Ben neye bastım?
Arkadaşlar bu altı dakika falan oldu. Yani bugün Spring haftamızdayız. Bunu yani bugün bunu oynamak zorundayız. Ama sonraki videomuz da çok güzel olacak.
Anneciğim dökmeden ye ama tamam mı? Bir tane peçeteye de
Mi?
Right now, come up,
Yani Arkadaşlar bu çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kaç dakika olmuş hemen bakalım. sekiz dakika olmuş. Kapatalım mı? Videoyu. Ben video çekiyorum.
Çekiyorum. Ama yok.
Evet arkadaşlar. Zaten şu an
Çekiyorum gibi çok iyi
I wanna rock right now.
evet, bu ilk video arkadaşlar aslında.
Okay.
Evet.
Evet. Ve kapatıyorum.